Onların yavruları geliyor. Fakat benim de mesela birkaç kere yapma şansım olan bir deneyde bazı ilginç şeyler gözlemleme şansımız oldu. Mesela özellikle hayvanlarda doğuştan gelen bilgi onların hayatta kalması için çok önemlidir. Yani ilk daha işte biliyorsunuz insan yavrusu çok erken doğduğu için bir sene, 1,5 sene, 2 sene neyse anne bakımına muhtaçtır. Dışarıda tek başına kalamaz ama diğer canlılar öyle değil. Onları gözlemlediğin zaman bu kendileriyle getirdikleri bilginin ne kadar ilginç sonuçlara sebep olabileceğini görüyorsunuz. Civcivlerde yapılan bir deney vardı. Ben bu deneye inanmadım okuduğumda, denedim aynısını. Samsun'da tıp fakültesinde master'ımı yaparken. Yeni doğmuş bir günlük civcivleri biz çalışmamız için bir kuluçka merkezinden alıp getiriyorduk. Bu hayvanlar dünyayı hiç görmüyorlardı bakın. Hiçbir şeyden haberleri yok. Annelerini falan da görmüyorlar. Kuluçka makinesinden çıkmış hayvanlar. Bunları bir kutuya koyuyoruz, tepelerine bir lamba yakıyoruz. Sıcak dursunlar diye. Sonra daha önce araştırıcılar yapmışlar, biz deneyi tekrarladık dediğim gibi. Haç şekli vardır ya Hristiyanların kullandığı haç ikonu.
Evet.
Bunu hayvanların üzerinden uçurduğunuzda uçurma yönünüze bağlı olarak hayvanlar farklı tepki veriyorlar. Eğer siz haçın kısa ucu öne gelecek şekilde hayvanların üzerinden uçurursanız deli gibi kaçışıyorlar aşağıda. Sağa solu gagalıyorlar, o kutudan kaçmaya çalışıyorlar. Haçı ters çevirip haçın o uzun alt kolu önde olacak şekilde uçurursanız, üzerinden şöyle geçirirseniz hayvanlar gagalamaya devam ediyorlar ortamı.
Aa, ne bu?
Şimdi sizce ne olabilir diye hemen bir sorayım. Aslında açıklaması o kadar basit ki. Haçı düşünün. Bir kuşun yukarıdan yere düşen gölgesi. Eğer bu kuş yırtıcı bir kuşsa başı kısa, kuyruğu uzundur. Ve kanatları açıktır.
Aa,
Dolayısıyla yırtıcı bir kuştan kaçmaları gerekir. Fakat ters hareket mesela turna gibi otçul kuşlarındır. Bu civciv için tehlike oluşturmaz. Dolayısıyla ondan kaçmasına gerek yoktur. Hiç tabiat görmemiş, hiç başka kuş, bırakın başka kuşu tavuk görmemiş civcivler bu tepkiyi doğuştan beraber getiriyorlar.
muazzam bir şey.
Şimdi bu tabii ki hayvanların hayatta kalması için çok çok mühim. Ama bizim zihnimizde hani o felsefede tabula rasa derler ya, boş levha olarak bu dünyaya gelmiyoruz. Bir takım donanımlarla, bir şeylerle geliyoruz biz bu dünyaya. Fakat bu donanımın özellikle ilk zamanlarda, ilk 1-2 sene başta anneyle ve diğer aile bireyleriyle olan, yakın çevreyle olan iletişimde müthiş derecede şekillendiğini biliyoruz. Ve bu şekillendirmede bugün işte beni bu insan, sizi o insan yapan şeye dönüştürüyor, o sürece dönüştürüyor. Yani biz doğuştan çok ciddi bir bilgi birikimiyle geliyoruz. Bunların içerisinde biraz önce bahsettiğim o gaflet devresi de bu sistemin içerisinde doğuştan mevcut. Evet.